Şimdi Davut aldı topu Davut. Verdi pasını. Şut kaleci. Davut şut kaleci. Burak. Burak geçemedi. Bir şut dışarı. Davut, Davut vurdu dışarı. Şimdi Burak. Aldı topu, verdi pasını Burak. Burak şut dışarı. Şimdi Davut. Davut müthiş bir geçti. Davut verdi pası. Burak vurdu gol. Gol gol hocam gol. Şimdi Davut. Davut. Ve Davut verdi pasını. Şimdi Burak. Burak geçemedi. Tabii oğlum. Gol.
Golü çekmedin lan. Bravo. Sadece
Güzel oğlum, kötü bir şey değil lan.
Telefonu çalsana lan.
Şimdi Burak. Burak verdi pasını. Geçmedi. Oğlum güzel. Dışarı. Oy. Gol. Müthiş bir gol.
Yanına birilerini çek Ömer her zaman. Yalnız kalma orada.
Gol. Şimdi Burak verdi pasını Davut'a. Davut. Davut iki kişi geçti. Şimdi verdi pasını Burak'a tekrar. Davut. Davut aldı topu. Ver Davut pası da geçiremedi. Şimdi aldı topu. Şimdi evet. Gelişine bir vuruş.
Yarısını ben çekeyim. Parayı bölüşelim.
Kanka git ya. Burak. Burak şut. Kaleci. Ronaldo'cu.
Değil mi?
Vallahi. Burak. Burak verdi pasını Davut'a. Mükemmel paslaşma. Verdi pasını Yusuf'a. Yusuf tekrar verdi Burak'a. Burak. Burak. Şut. Gol. Davut. Altı topu verdi pasını Furkan'a. Top Davut'a. Davut Hoca verdi pasını ve gol. Heh.
Sen kale istiyor.
Öyle bir şey yok. Ha? Tamam o zaman çekeceksin. Sıkıntı yok oğlum. Benim için daha iyi. Ben öyle söyledim yani.
Hadi yapıyorsun. Ben de o çekmiyorum o zaman.
Ha, tamam. Davut Hoca
Aldı topu.
Davut aldı topu. Direkten döndü.
Bir vuruş direkten döndü.
Ve Burak abi ilerliyor. Burak abi ve defans. Çok güzel
Burak'tan.
bir gol. Ama şu an mesela 20 dakika sonra 20 dakika sonra sen yapacaksın ya. İşte 10 dakika sonra. O bitene kadar oynarım o zaman.
He. O zaman 50 lira veririm sana. Sen hepimiz
Davut Hoca gidiyor. Davut Hoca verdi pası.
yanımda duracaksın. Ben de senin
Defans. Burak.
ben de
Furkan. Furkan kaptırır. Davut pas istiyor. Davut pas bekliyor. Ve top Davut'ta.
Yusuf verdi pası Davut'a.
Davut, Davut.
Davut.
Şut gol.
Ve gol.
Müthiş bir gol Davut'tan.
Davut köşe vuruşunu kullanıyor.
Kullandı. Orta.
Mükemmel bir şut. Köşe vuruşu kullanıldı ve top dışarı. Davut pas istiyor.
Aldı topu Davut.
Davut ilerliyor.
Davut.
Yusuf abi, Yusuf gidiyor. Yusuf vuracak. Davut ve kaleci kurtarıyor. İyi. Burak son anda topu kurtardı. Yusuf attı çalımı, geçemedi ikinciyi. Şimdi Burak kurtardı.
Bravo Ali, bravo.
Gol.
Yaz onu. Harika.
Oynadı. Olmadı. Burak. Burak topu sektirdi.
Burak topu sektirdi.
Aldı topu. İlk çalımı attı. Verdi pası Davut'a. Davut. Şut.
Davut da dışarı.
Dışarı. Hocam. Davut aldı topu.
Davut Hoca.
Davut.
Davut Hoca ilerliyor.
Şimdi Davut.
Davut Hoca çalı.
Davut şut gol.
Ve gol.
Nefis bir gol Davut'tan. Bravo hocam.
Ve Arda Güler sevinci geliyor Davut'tan. Maçın adamı
Davut Hoca.
Kafan gözüküyor.
Davut.
Davut ilerliyor.
Şimdi geçti. Geçti, attı çalımı geçti. Davut.
Davut orta mı açacak?
Davut verdi. Davut.
Açtı Davut.
Davut verdi Burak'a. Burak verdi Yusuf'a. Yusuf'un pası geçmedi.
Davut Hoca ortayı açıyor.
O kadar çok büyük. Bravo be Harun. Bravo be Murat.
Kalk kalk ayak. Davut koşu gösteriyor. Davut aldı topu. Çekemedi. Davut. Davut'a top geldi. Mükemmel bir ayak dışı pas. Yusuf. Çok güzel bir gol Furkan'dan. Nefis. Burak. Kaleci kısa oynadı Davut'a. Davut. Uzun oynadı. Vurdu dışarı. Burak vurdu dışarı.